Bildiğiniz gibi emekçiler her geçen gün daha da yoksullaşıyor. Enflasyon yükseliyor ve işçilerin borçluluğu da her geçen gün artıyor. İşçiler geçinemiyor. Elbette bunun sebebi iktidar ve uyguladığı ekonomik politikalardır. Vergide ve gelirde adaletsizlik her geçen gün büyürken sermayeye kaynak aktarılmaya devam ediliyor. Bu koşullar altında işçilerin tek gelir kaynağı olan alın terinin karşılığı olan ücretler aksadığında yaşanılan krizin yükü daha da dayanılmaz oluyor. yedi sekiz Ocak İzmir Büyükşehir Belediyesi işçileri olarak iktidarın muhalif belediyeleri ekonomik kıskaç altına almasından bedelini emekçiler ödesi, ödemesin diye gelin hep birlikte iktidarın bu baskısına karşı mücadele edelim diyerek sendikal hak ve özgürlüklerimizi kullanarak eylemlik gerçekleştirdik. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin eyleme katılan işçilere yönelik tavrı ve hakkaniyetsiz uygulamaları ile karşı karşıya kalmaktan büyük bir üzüntü duyduk. Öncelikle yaşanan tüm sorunları diyalog yoluyla çözebileceğimizi belirtmek isterken önceliğimiz elbette bu olmalıdır. İktidarın politikaları karşısında emek ve demokrasi mücadelesi bayrağını elinde tutan ve bu uğurda kurulduğu günden bugüne kadar bedeller ödeyen bir sendika olarak bu onurlu mücadelemizden de hiçbir zaman geri adım atmayacağımızı bilinmesini isteriz. Bakınız, sendikal hak ve özgürlüğümüzü kullandığımız yedi sekiz Ocak tarihinden sonra belediye yönetiminin sendikamıza yönelik uygulamaları şunlardır. Sendikamızın örgütlü olduğu ESHOT Genel Müdürlüğü'ne ait olan iki yüz otuz altı adet otobüsü örgütlü olmadığımız İzulaş A Ş'ye devretme işlemleri başlatmıştır. Eyleme katılan işçilere tutanaklar tutularak disiplin süreci başlatmıştır ki bu altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun sendika özgürlüğünün güvencesi başlıklı yirmi beşinci maddesine aykırıdır. Bu maddeye göre işçiler sendikaya üye olmaları veya üye olmamaları iş saatleri dışında veya işverenin izniyle iş saatleri içinde işçi kuruluşlarının faaliyetlerine katılmaları veya sendikal faaliyette bulunmalarından dolayı işten çıkarılamaz veya farklı işleme tabi tutulamaz. İzenerji şirketinde çalışan yüz kırk sekiz üyemiz kendi rızası olmadan işveren tarafından belirsiz süreli ücretsiz izne çıkartılmışlardır. Ayrıca Kent Konseyi Müdürlüğü'nde çalışan on üyemiz elli gün önce belirsiz süreli ücretsiz izne çıkartılmışlardır. Bu yapılan sendikal hak ve özgürlükleri engellemektir. Sosyal demokrat bir belediyeye yakışmayan tutum sendikamız açısından da kabul edilemez. Tekrar altını çizmek isteriz ki gelin hep birlikte demokrasi mücadelesi, hak mücadelesini büyütelim. Gelin hep birlikte iktidarın uyguladığı ekonomik kıskaç karşısında omuz omuza mücadele verelim. Ancak emekçilerin haklarına, alın terlerine, sendika hak ve özgürlüklerine dokanmayın. Üyesi olmaktan onur duydukları DİSK Genel İş, DİSK Genel İş'te olma hakkını bir meclis kararıyla oldu bittiye getirerek örgütlü olmadığımız sendikalara geçirmek hem işçilerin sendika seçme hakkına müdahaledir hem de anayasal haklarına aykırıdır. DİSK Genel İş Sendikası olarak ülkemizin batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine her alanda örgütlenmesi müca- örgütlenme mücadelesi veren onurlu bir sendikayız. Amacımız her işçinin örgütlenme hakkını kullanabilmesi ve işçi sınıfının hak ettiği yaşam ve çalışma koşullarına kavuşmasıdır. Bu uğurda üyelerimizin haklı mücadelesinin sonuna kadar yanında olacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Baskıya karşı dayanışma içinde durmaya devam edeceğiz. İşçi sınıfının hak mücadelesini hiçbir baskı durduramayacaktır. Şunu belirtmek isteriz ki haksız ve hukuksuz yere ücretsiz izne çıkarılan yüz elli sekiz arkadaşımızın pazartesi günü işlerine başlatılmadıkları takdirde örgütümüzün almış olduğu karar doğrultusunda üç Şubat pazartesi günü sabah saat sekiz otuzda İzmir Büyükşehir Belediyesi Fuar bir Nolu Hol'ün önünde direnişimize başlayacağız.
Oysa biz bugün bu açıklamayı bu konu için yapmamalıydık. Biz bugün Çağlayan'da adliyede olmalıydık. Biz bugün İzmir Halk T V'nin önünde olmalıydık. Yani demokrasi, özgürlük ve dayanışma mücadelesini bu karanlık ceberrut iktidara karşı yan yana olduğumuzu bildirmek için orada özgür basın susturulamaz diye slogan atmalıydık. Yan yana durmalıydık. Ama geldiğimiz noktada bugün işçilerin, emekçilerin ekmeğiyle uğraşıyorlar. Biliyorsunuz biz Avrupa Sosyal Şartı, yani İ L O Sözleşmesi'ni imzalayan ülkelerden biriyiz. Bunu en çok savunan da belki iktidar karşıdır ama sosyal demokratlardır, devrimcilerdir, sosyalistlerdir. Çalışma hakkına saygı duyulma hakkı.
Onu okuyacağım arkadaşlar. Avrupa Sosyal Şartı'nın altı bölü dört maddesinde grev hakkı dahil toplu eylem hakkı düzenlenmiştir. Avrupa Sosyal Haklar Komitesi maddenin yorumunda grev hakkının sadece toplu sözleşme prosedürü sırasında ve bu prosedürle bağlantılı olarak kullanılmayacağını kabul etmektedir. Yani komiteye göre sadece toplu sözleşme değil, işçilerin sözleşmesinin ya da işçilerin hak grevi ya da toplu eylem yapma hakkı vardır demiş ve Yargıtay yirmi dördüncü Daire bunu onaylamıştır. Ey sosyal demokrat avukatlar, ey sosyal demokratlar, bu maddeyi de bilmeden bu işçileri eylem yapıyor, toplu eylem yapıyor diye işten atıyorsanız suç işliyorsunuz. Bunu da böyle bilin. Ayrıca bu belediyede işçi fazlalığı var deyip yüz kırk sekiz artı on arkadaşımızı işinden ekmeğinden ediyorsanız bizim bir teklifimiz var. Biz yirmi iki bin çalışanız. Biz aylık yüz liramızı kesin. Bu işçilere para ödemeyecek kadar küçüldüyseniz, zarar ediyorsanız biz kendi aylıklarımızdan yüz elli lira kesip bu işçi arkadaşlarımızın çalışmasına ekmeği bölüşmeye hazırız. Siz buna var mısınız diyorum. Bir de çok işçi var diyorlardı. Çok işçi var. Soruyorum arkadaşlar. Nisan ayından bugüne kadar İz Tarım'dan, İzdoğa'dan atılıp işbaşı yapanları toplam dört yüz kişi olarak kabul ediyorum. Bugün sadece İzenerji'ye bin üç yüz altmış kişi bir Nisan'dan sonra başlamış. dört yüz kişiyi kenara çekiyorum. Neden bin tane insan aldınız? Na, madem fazlalık vardı, bu işçi fazlalığı vardı, neden alıyorsunuz? İşçi sınıfını bölmek için yapıyorsanız bunu başaramayacaksınız. Ve biz pazartesi günü direnme hakkımızı kullanmak için fuarda olacağız. Tüm dostlar oraya bekliyoruz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet dostlar.
Emekçinin olacak değil, emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe. Mücadelemiz yaşasın örgütlü mücadelemiz.